Hepinize merhaba arkadaşlar. Video geldi. Çıldırın hadi, video geldi. Neyse arkadaşlar. Bugün yeni bir seri başlatıyoruz. Bugün hedef 1, hedef 2, hedef 3, hedef 4 diye gidecek. Colt 1000 kupa olana kadar bu seri devam edecek. Bugün 30 kupa kasmayı hedefliyorum. 680-600 kupa olduğunda bir dahaki bölüm 50 kupa kasarım. Bence çok iyi olur. Bölüm dışı kasmayacağım. Sizle birlikte kasmak istiyorum. Bölüm dışı sıkıcı oluyor. Ama oyun biraz şey oldu. Neden oldu bilmiyorum. Anlayamadım. Ya nereden vurdu ya? Ben o tarafa bile dikkat etmiyordum ya. Bakmadım ki Frank'in o tarafa ya. Ben Byron'a vurmaya çalışıyordum. Gereksiz bir şekilde aksesuar bastım. Hadi. Neden bastım ben de bilmiyorum. Beni burada gebertecekler ki. Ah, geberdim. Yine bir tek Lowry kaldı ya. Neyse, bunda can var. Adam gibi oynarsa ölmez. Şimdi ben tek kaldım. Abo, bu asker bana gelmesin. Ben çıkmaya çalışıyorum. Koç da öldü. İkinci olduk bu arada ha. İyi dayandık. Usta rütbesi yükselmiş. Biriktirmeden direkt alacağım. Çünkü 75 krediye kadar beklenmişti. Colt kasmak da bu arada zor. Çalıda saklanmadığın sürece zor. Direkt oynuyoruz içeri. Girmediğimiz için. Alperim ona gitti. Ben de şunu alayım. Görüyorsunuz zaten. Biraz hastayım hala. Burnum kaç aydır şey tıkalı, sinüzit gibi bir şey.
Aga sizle mi uğraşacağız, kaçıyorsunuz ya? Al öldü. Bizim takım da geberdi. Geberdi geberdi. Bu kadar. Kaçamaz ki. Çok çok bencil oynadılar. Çok bencil oynadık diyeyim size. Yarın da hedef 2 gelir o arada. APK nereden çıktı? Reklam değil. Ciddiyim, reklam değil. Neyse vur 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 vur. Vur abim, vur abim. Bugün videonun sonunda 3 videoda olduğu gibi sizi korkutacağım. Pek korkmazsınız. Abo. Abi. Mendy vur ona. Mendy. Ya Mendy dalga geçiyor ya. Dalga geçiyor ya. Neyse 2 kupa geldi. Bu arada 22.000 olduk. 25.000'de yine 25.000 kupa olduk gelir. 15 kupa, 15.000 ve 20.000 olduğumuz videoları izlemeyi unutmayın. Bir şey değil mi? Ben 15.000 kupa olduğumda kardeşim 8.000 kupaydı. Şimdi Brawl Stars'ı bıraktı. Çok olmadı. Bir sene oldu. Bayağı bir oldu hatta. Şimdi ben 22.000 kupayım. Bu hala 8.000 kupa. Ortiz kaç ya. Sohbete daldık. Oyunu unuttuk. Alırız bu arada bu Frank'i. Ben aldım. Ah! Ya başlatma şeyini. Aksesuarını. Kim vurdu lan onu oradan? Bizim adam mı? Oo! Aga zor ya. 600 kupa olmaz biliyor musun bu videoda? Ay, cidden kupa kasmak zor ya. Okul nasıl geçti? Biraz sabredin. Tatil gelecek. Bu arada oruç tutuyorsunuz mu?
Elif sucuk mu? Bekle. Benim arkadaşım var Elif Su diye. Ona göstereceğim onu. Neyse biz devam edelim. Abi kupa kazanıyoruz sohbet etmekten. Şimdi ben maça odaklanıyorum. Siz beni izliyorsunuz. Tamam. Huh. Bismillah. Birinci olacağız bu maç. Dream 2.0 1.0. Keşke diğer aksesuarım olsa ya. Ben bu aksesuara alışamadım. Daha iyi aslında da. Aga. Ya şimdi duvar kırma aksesuarım olsaydı öldürmüştüm. Olsun. Şimdi de öldürdüm. Piper yüzünden beni öldürdüler. Ben o hasarı yemeseydim alırdım Cordelius'u. Hayır. Ölme Piper. Sakın ölme Piper. Çok iyi de aksesuar niye kullandın anlamadım. Aga. Şimdi biz bittik. Lan lan eyvah. Aa bizim adammış. <laughs> Ne bizim adam aldı. Galiba dönüyor orada, arkadaşlık yapıyor. Çünkü hiç canı gitmiyor adam. Aga. Kullan şu ultiyi. Daha ne zaman kullanacağım? Ya kullan işte hiperle. Bu kadar gerizekalı. Tövbe konuşmayacağım. Sövecek. Neyse en azından 7 kupa aldık. 580 bırakacağız bu bölüm. Bu bölümlük bu kadar. Daha sizin için edit hazırlayacağım.
En iyi mobil editörlerden biri ben olabilir. Bunu iddia ediyorum. Neden sessiz konuştuğumu ben de bilmiyorum. Ve sesim çok komik oluyor. Evet, ölüyoruz. Bugün de Eyüp Aktaş'la ölme oyunu oynuyoruz. Brawl Stars'ta her maça girdiğimiz an öleceğiz. Niye oyun donuyor ben de anlamadım. Zor kaçıyorum var ya. Öldüm. Oyun niye donuyor ya? Bizim Popka kill alıyor. Bu gerizekalı ölüyor. Ya o senin yerini bilebiliyor oğlum. De beni doğdurdukları yere bak. Gözünü seveyim, burası ne? Hadi şuradan bir birincilikle gidelim. 600 yapacağım koltuğu. Ya birinci ya ikinci. Üçüncü olursak bırakırım. Bu bölümlük. Öf, vurmak istemiyorum. Bizim Popka çok iyiydi. Çok iyi. Oo. Kilo ile alınır dedi. Adam resmen. De Phoenix de geldi. Neyse, iki takım kaldı. İki takım kaldı. Lan nasıl öldün? Lan ona nasıl öldün? Popka nasıl öldü? Neyse bir el daha atarız. Popka nasıl öldü ya? Aga sinirim bozdu ya. Juju'nun bir vuruşluk canı kalmıştı ya. Ya bakkalda sevgilin son durakta. Şöyle vuracağım bak. Çıksanıza. Keşke şu aksımı değiştirseydim. Bize vuracak. Bize vuracaktı. Biliyordum.
Oğlum bize oynuyorlar lan. Bu Dyna bize oynuyor. Hatta Dyna değil. Bütün takım bize oynuyor. Bütün takımlar bize oynuyor. Neyse ki bir adamımız saklanıyor. Niye böyle donuyor ya? Oyun kasıyor. Oto basmayın arkadaşlar. Hadi bu adama vurmak istiyorum, buraya vuruyor. Oyun kasıyor. Ya niye oraya oto bastım ya? Siz olun oto basmayın ya. Basanlar var biliyorum burada. Aga. Biz öleceğiz ki burada. Luka kaçar. Stu anca kaçarsın öyle. Bir ara şu Dyna ortadan kill falan al. Ben ne yaptım lan öyle? Hadi sorun bu da alırsın. Şöyle şu bende. Dur dur. Easy. Easy bu arada adamın adı. Easy demiyorum şu an. Hiç kimse. Kill. Kill aldım bir tane. Bir tane daha. Aa! Tek kalmıştı. Neyse olsun, bir el daha. Hadi bir el daha lan. 15 dakika olsun. Kıyak geçtim hadi. Başlayak. Barley. Al onu Barley. Neyse arkadan gelen adam alsın. Ama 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 abo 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 abo. Bizim adamı da aldılar. Bizim adamla birlikte cehenneme gittiler. Çünkü adam öldürüyorlar.
Kardeş. Oyun o kadar kasıyor ki. Son el bu arada. Artık o kadar oynatamam. 16 dakika. Abi aşağıya mı dalsam ya? Poco. Poco kral. Ya niye oyun kasıyor ya, anlamadım ki. Bir durduralım şöyle. Ya şerefsiz. Hayır, bunu ölemem. Adamlar ölüyor. Tamam, o öldü. Bunlar burada doğum yapıyorlar. Bizim Barley'i gebertiyorlar. Oha, Barley gebermedi. Çok iyi maçtı arkadaşlar. İstek atmak. Görüşmek üzere ve bay bay.